Şu an hep dolu mesela burada. Bunlar güzel değil mi? Buralarda mı kullanılıyor? Oraları büyümüşler. Karşıdakiler biraz daha. Gerçi yol var orada. Yani yol olmayacaksa da orman çekmemiz lazım. 10 yıl önce Osmangazi'de orman vasfını yitirmiş alanlar, boş alanlar belirlenerek bu alanların belediyemiz tarafından Orman Bölge Müdürlüğü işbirliğiyle fidan dikim kampanyası başlatıldı ve bu fidan dikim kampanyası neticesinde bu yerlere fidanlar dikildi. Ve bunun neticesi bugün baktığımızda bu yerler ormana dönüşmüş. Dolayısıyla hepimize düşen vazife boş alanları yeniden ihya ederek, ağaçlandırarak onları kazanmak ve onları yeşile döndürmek. Hedef yeniden yeşil Bursa ve biz bu çalışmaları belediye olarak sürekli takip ediyor ve gerek şehir merkezlerinde gerekse şehrin dışındaki boş alanlarda ağaçlandırarak yeniden yeşil Bursa'yı ve geleceğe taşıyoruz.
Evet başkanım.
10 sene önce.